Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, hoş geldiniz. Eylül ayındaki döngülerin yoğunluğu ve birbirine çok yakın olması, iç içe olması tam bir kaos ortamı yarattı. 22 Eylül mevsim döngüsüyle birlikte yine 17 Eylül'deki tepeden dönüşün 22 Eylül mevsim döngüsüyle birleşmesi ons tarafında ciddi düşüşlere sebep oldu. Yabancı borsalarda da keza yine aynı şekilde. Henüz dolar tarafı yükselişine devam ediyor. Fakat dxy dipten dönüş yaptı. Bunun karşılığında da Euro ve sterlin pariteleri tepeden dönüş yaptı yine döngüyle birlikte. Şu an grafikleri incelemeye başlarsak dolar grafiğimizde 7.68 seviyesi vardı. 7.68.09'u 23.9'da o çizgiyle görebileceğini belirtmiştik ve gün kapanışına bakacağız. 7.68.09'un altında bir kapanış gerçekleşirse eğer burayı direnç yapacak ve en azından bir alttaki fana kadar düzeltme yapacağını beklemiştik, yapmasını beklemiştik. Şu an için 7.68.09'un üzerinde 2 kuruşluk bir artışla 7.70 seviyelerinde fiyatlanıyor. Eğer devam edecek olursa, gün kapanışına kadar devam edecek olursa üst direnci 7.80.24 olarak karşımızda. 7.80.24'ü nereden hatırlıyoruz? Aylık grafiğimizdeki 7.80.57 aylık mumun hedefiydi. Buradan tepki almasını bekliyorduk aylık grafiğimizde ve 7.32.86'dan başlayan aylık mum 7.36.24 örneğin, özür dilerim, 7.36.24'ten başlayan aylık mum şu an 7.70'e gelmiş durumda ve hedefte 7.80.57 ay kapanış hedefiydi. Eğer bu hızla devam ederse buradan 7.80'den tepki alıp geri çekilmesi, yapmazsa da bir üstteki direnci olan 8'i görmesi beklenecekti. Bu bakımdan gün kapanışını dikkat edeceğiz. Gün kapanışına doğru geri çekilip 7.68.09'un altında bir kapanış gerçekleştirmezse ertesi gün bu kırmızı trend çizgisini destek yaparak bu sefer yükselmeye çalışacak ve ana hedefte 7.86.60, 7.97.24 olan bu karar bölgesi olacak diyebiliriz. Yani bu böylelikle de 7.58.74'ün kırıldığı ve 8'li rakamlara doğru yola çıkıldığı tespit edilmiş olacak, tescillenmiş olacak. Haftalık grafikte 7.58.74'ün üzerinde ama içeriden bir açılış mumuydu. Yani üzerinde henüz kapanış yapmadı. Hafta kapanışında cuma Hafta bitiminde eğer 7.58.74'ün üzerindeyse, burası da artık 7.58.74'ün üstünde kapanış gerçekleşirse 58.74'ün aşıldığını tescillemiş olacak ve gelecek hafta mumu da bunu destek yaparak yükselmeye çalışacak diyebiliriz. Aylık grafiğimize 7.80.57'yi dikkat ediyoruz. Ons tarafı, ons altın çok sert düştü. Biz bu düşüşü 2075'ten hatta 2066 uzatması olursa 2075 diye belirtmiştik. 2075'ten itibaren beklediğimizi ve düzeltmenin olacağını belirtmiştik. 2073'ten döndü fiyat ve buradaki karar bölgesinin kırılmasıyla da nerelere gelebileceğini tek tek izah ettik. 1851 bu alttaki destek bölgesi. 1851'den destek almaya çalışacak. Başaramazsa 1851, 1822, 1812, 45 bölgesine girmiş olacak. Daha öncesinde burada 1812 çok ciddi destek olmuştu bu yükselişten önce. Yaklaşık 2, 4, 6, 8, 9 gün burada fiyatı tutmuştu günlük mumda. 10. günde 1851'e ulaşmış ve ondan sonra 1851'in aşılmasıyla yükseliş başlamıştı. Şimdi tekrar geri geldi 1851'e. 1851 test edildiğinde buradan destek bulmaya çalışacak. 24 Eylül'de Gann döngü zamanı demişiz. Yine 8 Ekim'de de aynı şekilde. Ama asıl şeyi onu da buraya işaretleyelim. 1 Ekim'de Dolunay var. 1 Ekim'deki Dolunay'a kadar burada bir dip çalışması yapmasını beklerim. Eğer 1851 destek olursa, olamazsa da 1822-1851 arasında bir dip çalışması yapacaktır. Dolunayla birlikte eğer bu dip çalışmasını başarırsa bir sonraki yeni aya kadar bir dipten dönüş görülebilir. Mevsimsel döngüyle bunu yaptığı için de bu dipten dönüşün kısmen yatay, kısmen yukarı volatilli 21 Aralık'a kadar devam edebileceğini düşünüyorum. 23 Eylül'le birlikte yaptığı için, yapmış olacağı için eğer zaten başaramıyorsa 1 Ekim'de bunu belli edecek. 1 Ekim'de dönüş gerçekleşemiyorsa bu süreç yatay ya da düşüş devamı şeklinde 21 Aralık'a kadar gidecek diye yorumlayabilirim. Uzun zamandır takip ettiğimiz, hatta şuradaki destek çizgileri de o dönemden kalma. 1170'ten bu yana takip ettiğimiz 2018'de çizdiğim bu sinüs grafiğinde sinüs yayına sürekli tutunarak ilerlemiştik ve bu haftalık grafik şu anda. 1915'i açtıktan sonra ben video analizlerin birinde 1915'in ya da 2000'li rakamların üzerinden tekrar geri dönüp bu sinüse kavuşmak isteyebilir diye bundan 4-5 video önce bu analizi de yapmıştık o zamanlar. Şimdi sinüs grafiğine tekrar kavuşmaya çalışıyor ama bunu eğer bu hafta ya da önümüzdeki hafta yapacak olursa 1770 1800'lerde yapıyor. Ama zamana yayacak olursa da bu grafiğe tutunup tekrar bir destek almak isteyecektir. Grafiğin dönüş yeri hep soruluyor. Haftalık bir grafik bu. Ve 2022 13.6 yani 21 Haziran 2022 döngüsünde buralardan dönüş beklenebiliyor grafiğe göre. Ama bunu buradan o tarihe kadar böyle kalacak demek değildir. Bu tarihte bir yükseliş yapacaksa da geri dönüp 21 Haziran 2022 tarihinde tekrar buraya kavuşmak isteyebileceği şeklinde de yorumlanabilir. Yani farazi söylüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapsa böyle de gelebilir. Yani bu da 2200-2500'leri gösterir. 2300'leri rastgele çizdim. Bir hesaplama yaparak çizmedim. Ama oradan dönüşte de buraya ulaşacak demektir. Veyahut da eğer burayı kırarsa da bunun altından sürekli böyle gelerek 1915'i üst direnç yaparak gitmek ister ama bu biraz daha zor. Buradan destek alıp yükseleceği varsayılırsa 2200-2500 arasından tekrar, tabi bu 2022'den bahsediyoruz. O tarihte dönebilir. Şimdiki duruma bakacak olursak da sinüse kavuşmaya çalışıyor ve sinüse kavuşma noktası da şöyle dersek, bunu bu tarihte yaparsa 1752, bir sonraki hafta yaparsa 1782, yani 1700 ile 1850 arasında, 1850 arasında diyelim, bu sinüse dokunmaya çalışacak diye düşünüyorum. Bunu yapmaz da tekrar geri 1915 aşarsa zaten onun üzerinden tekrar yoluna devam edecek. Ons altının burada karar bölgesi vardı. Zaman analizimizde 1945-1974 demiştik. 74 açsaydı 2124'tü. 45'i kırdığı için de 1796 bekliyorduk. Tarihte 24 Eylül olabilir diye belirtmiştik. Zaman analizi açısından en azından. Şimdi 24 Eylül'de bir gün kala 1870'lere kadar geldi. Eski dipte 1862'lerde, 1862-63'lerde eski dipte. Eğer buradan tekrar dönerse buradaki diple birlikte ikinci defa test edip dönmek isteyebilir. Her halükarda 24 Eylül'de bir zaman çizgimiz olduğuna göre 24 Eylül'den sonra bu fiyatın bulunduğu yönün aksine bir hareket beklenir. Veyahut da tersi yapacaksa o hareketi hızlandırması beklenir. Yani 1796'ya daha hızlı gelmesi demektir bu da. Ama yarınki şeyde burada bir dip tamamlayıp ufak ufak toparlanma çalışması görülebilir diye düşünüyoruz. 1796 kırılırsa 1646, çünkü oranın altı. 1746'ya kadar, 1796'ya kadar getirmeyebilir fiyatı ve buradan tekrar bir dönüş yapmaya çalışabilir.
Ons gümüş 23.10 desteğine, 23.09 desteğine kadar geldi. Ons gümüş de çok sert düştü ve onun da karar bölgesi şu mavi bölgede, buranın üzerindeyken 23.09'un üzerindeyken çok uğraşmıştı bunu kırmaya, kıramayınca da yükselmiş ve 30'lara kadar gitmişti, 29'a kadar. Şimdi buradan tekrar destek alıp almayacağına bakacağız. Alamazsa 20.20'ye kadar, yani 20 dolarlara kadar bir bölge aktif olacak. 21 ve 21.19 ve 20.81'de yine alt destekler olacak. Ama 23.09'dan destek bulup 24.54'ü en azından bir sefer test etmesi veyahut da 24.20'yi test etmesi beklenebilir. Zaman analizinde de zaten gelmiş bulunuyor desteğe 23.04. Onun kırılımı da 20.46 demektir. Eğer devam edecekse 20.46 seviyesine kadar gelip buradan tekrar bir düzeltme yapmaya çalışması gerekir. Ama şu anda bulunduğu yerden düzeltme yapması daha muhtemel ve daha toparlanması için iyi bir yer, seviye. Bir sonraki döngüsü 24 Kasım. 24 Kasım olması, yani uzak döngü çıkması, bu demektir ki toparlanışın hızlı olmayacağı ve burada bir süre yatay ya da bu bölgelerde zaman geçirip 24 Kasım'a kadar burada bir dip çalışması yapacağı anlamı taşıyabilir. Böyle yorumlayabilirim. Tabii bu benim sadece yorumum olarak değerlendirin. Ve 24 Kasım'dan sonra zaten 24 Kasım 21 Aralık arası mevsimsel döngünün toparlanma bölgesidir. Ve bu bölgede eğer bu dibi tamamlamış olursa 21 Aralık'la birlikte eski yoluna daha hızlı, daha güçlü devam etmesi beklenir. Yani burada 25.86 ile 23.48, eğer kırarsa da 20.46 bu bölgede 24 Kasım'a kadar bir süreç yaşaması beklenir. Buradan birden çıkıp 29'ları görmesini şu grafiğe göre beklemiyorum. Gram altın doların desteğiyle ayakta duruyor. 462-460 seviyelerine kadar geldi. Aslında 473'te çok güzel aşmıştı. Onun üzerinde de mum açmıştı. Buradan yükselip 480 ve 500'ü görebilirdi ama ons ters dönünce yine de doların desteğiyle biraz daha balansif hareket etti ve 460'a kadar geldi. Eğer dolar da geri çekilmiş olsa 7.58-74'ü kıramamış olsaydı şu an gram altında da 449 veya 437 bölgelerini konuşuyor olurduk. Şu arayı konuşuyor olurduk. Her halükarda da 460 kırılırsa yine 449 desteğini konuşuyor olacağız. Buradan destek bulursa da yeniden 473'e atak bekleriz.
Gram gümüş çok sert düştü ve bu mavi 2/1'in de altında şu anda. Eğer orada 4 saatlik mum kapanışı gerçekleşirse de 5.60, 5.41, 5.17 bölgesi aktif olacak. 5.87'de hala direnç. Yani şu bölgede olacak gram gümüş. Gram gümüş de muhtemelen onsun da katkısıyla, etkisiyle biraz Kasım'a kadar buralarda şey yapabilir, süründürebilir ama doların geri dönmeyip yoluna hızlı devam etmesi, yani 7.80'i aşıp 8'lere gidiyor olması, gram gümüşü ons yatayda durursa gram gümüşü biraz daha toparlar ve 5.87 desteğini tekrar test ettirebilir. 5.41'ler 5.60'lar görülse bile. Ama o zaman da doların gücüne bağlı olarak yapılmış bir hareket olur. Onsun desteği olmadan gümüş kaynaklı bir yükseliş ya da güç oluşmuş olmayacak. Sadece kur farkından kaynaklanan yükseliş diye bakacağız. O zaman işte gümüş yükselmiş olmuyor. Kur farkından dolayı gümüşün ederi yükselmiş oluyor. Gümüş değer kazanmış olmuyor. Gümüş karşılığındaki TL değer kaybetmiş oluyor. Evet, toparlayacak olursak arkadaşlar bu döngü mevsimsel döngü 1 Ekim Dolunay döngüsüne kadar götürecek. 17 Eylül yeni aydan aldı. Normalde mevsimsel döngüyü aradan çıkarmış olsaydık yeni aydan Dolunay'a kadarlık bir yatay düşüş süreci yaşayacaktı. Ama çok sert düştü çünkü mevsimsel döngünün de etkisi girdi araya ve yarım aylarda Gann döngüleri de iç içe yaşandı. Ekim ayına geldiğimiz zaman da iki tane dolunay döngüsü var. Yine orada da epey bir döngülerle mücadele edeceğiz. Şu an için onslar ve altın ve gümüş tarafı bir düşüş sürecinde, fakat bu düşüş süreci maksimum 21 Aralık'a kadar devam edebilir diye düşünüyorum. Ve o süreye kadar ki hızı bugünlerdeki kadar hızlı olmayacaktır. 1 Ekim'le birlikte asıl yön tayini belli olacak. 1 Ekim'le birlikte dipler tamamlanmış ve yukarı yönde dönüşler başlamışsa artık ondan sonra 21 Aralık'a kadar çok daha yatay ve toparlanma süreci içerisinde olan bir altın gümüş görürüz. 21 Kasım 21 Aralık'tan sonra da o bölgedeki toparlanmadan sonra da 21 Aralık döngüsüyle birlikte yeniden yoluna devam eder diye düşünüyorum. Bu sürede de tabii terste kalan arkadaşların panik yapmadan beklemeleri gerekecek. Çünkü stop kullanmamışlar demektir. Bu piyasalarda iseniz zarar kes noktanızı biliyor olmanız ve nerede duracağınızı, ne kadar zararı göze aldığınızı biliyor olmanız gerekiyor. Eğer bunu yapmıyorsanız da zamanı kullanmak gerekir. Dolayısıyla siz para harcamayı değil, zaman harcamayı seçmiş olursunuz. Zamanın maliyeti daha azsa bu evet bekleme süreniz var demektir.
Ama bekleme süreniz yoksa zaman sizin için daha kıymetlidir ve zarar kes noktası daha önemli hale gelir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.